Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz.
Здравствуйте, мы начинаем наш урок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой. Седьмой урок. Седьмой урок. Bugün 7. dersin 1. bölümünü işleyeceğiz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Arkadaşlarım, bugünkü derste ya harfinin okunması, sayılar ve konuşma çalışması yapacağız. Фонетическая зарядка. Фонетическая зарядка. Fonetik, fanetik, ses, зарядка, çalışma, jimnastik, daha çok jimnastik anlamında. Ses jimnastiği, ses çalışması gibi düşünebiliriz. Ya harfinin okunmasına başlayalım. Kelimenin başında olan vurgulu ya harfi, bunu hatırlarsanız daha önce görmüştük. Doğrudan ya sesi veriyordu. Яблоко, яблоко, elma. Яма, яма, göçük, çukur, uçurum. Yana, Yana, kadın ismi. Yana Koşkina, Eta Yana Koşkina. Ягода, ягода, orman meyveleri. Ama bu tür meyveler bakın. Ягода. Kelimenin başında ama vurgusuz. Buradaki neydi arkadaşlar? Vurgulu. Яблоко. Eğer vurgu başka bir harfin üzerinde ise, sesli harfin üzerinde ise o zaman y sesiyle okuyacağız. Язык, язык, язык. Япония, Япония, Japonya. Язык, dil, dil, язык, Япония.
Seslilerden sonra gelen vurgulu ya harfi. Bakın yine vurgulu. Bunu da görmüştük. Noyabr. Direkt ya sesi veriyordu. Doğrudan ya sesi veriyordu. Noyabr. Kasım. Ya da priyatna. Priyatna. Hoş. Maya. Dişi bir şey için benim. Maya. Evet. Yumuşatma ya da sertleştirme işaretinden sonra vurgulu ya harfi. Bunu da görmüştük daha önce. Uzun ya sesi verir. Simya. Aile. Simya. Druzya. Druzya. Dostlar, arkadaşlar. Statya. Statya. Makale. Sudya. Sudya. Hakim. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. On sudya ya da ana sudya. Yumuşatma işaretinden sonra vurgusuz ya harfi. Buradaki neydi? Vurgulu. Simya. Bu sefer kısa ya sesi verir. Drevya. Ağaçlar. Drevya. Perya. Kanat, tüy. Perya. Drevya. Farka bakalım. Simya. Druzya. Statya. Drevya. Perya. Sertleştirme işaretinden sonra gelirse o zaman y sesi arkadaşlar. Bakın. Abyivleniye. Abyiv. Abyivleniye. Duyuru. Daska abyivleniye. Duyuru tahtası. Abyivleniye. Abyiv. Sessizlerden sonra gelmişse eğer M gibi, P gibi sanki arada bir İ sesi varmış gibi ya sesi verir. Measa, measa, et, measa ya da piatka, piatka, topuk, piatka, piatka. Kelimenin ortasında olan ve bir sessizden ya da sesliden sonra fark etmiyor gelmişse vurgusuz ya harfi i sesi verir. David, David, 9 sayısı, David. Abizatilna, abizatilna, kesinlikle, mutlaka, abizatilna. Pois, pois, kemer ya da kuşak anlamı da vardır. Pois, bakın is, pois. Abi, abizatilna ya da David, David doğrudan i sesi verir arkadaşlar.
Cümlenin sonunda sessizden sonra vurgusuz ya harfi. İmya. Yumuşak bir ya. İmya. İmya. Tiyota. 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 Kitabımızdaki örneklere bakalım şimdi. Çok kullanacağımız, 7. derste de kullanımını öğreneceğimiz hoşuna gitmek, hoşa gelmek fiili. Nravitsa. Nravitsa. Bakın T ve S harfleri var. T ve S harfi TS harfi gibi okunur. Ve TS harfi sürekli serttir. Dolayısıyla şuradaki Ya harfini A gibi okumak gerekir. Nravitsa değil, nravitsa. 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 Vam nravitsa. Sizin hoşunuza gidiyor mu? Hoşunuza gidiyor mu? Vam nravitsa. Mne nravitsa. Benim hoşuma gidiyor. Mne nravitsa. Mne nravitsa. Biraz önceki örneklerde görmüştük. Пять. Пять. Sesliden sonra gelmiş bakın. Пять. Пять. Yumuşak. Пять. 5. Vurgusu yok bakın. Пятнадцать. Pit. Pit. Пятнадцать. 15. Пятнадцать. Evet, bu ya harfine baktığımızda tek harften birçok ses A, E, I, Y gibi sesleri okuduğumuzu, seslendirdiğimizi görüyoruz. Mutlaka bir kelimeyi konuşmadan önce genel kural, o kelimenin nasıl söylendiğini duyun arkadaşlar. Ve o şekilde ezberlemeye çalışın. Gramerle konuşmak, güzel konuşmak doğru bir şey, güzel bir şey. Ancak her kelimeyi tek tek gramere oturtmamız ve konuşmamız mümkün değil. O halde doğrusu nedir? Kelimeyi duyacağız, ondan sonra konuşacağız arkadaşlar. Evet, bu bölümde sayıları görelim. Один, два, три, четыре, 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 пять, пять, шесть, шесть, bakın sert, шесть, семь, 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 восемь, восемь, девять. Biraz önce görmüştük bakın. Ya'yı direkt i gibi okudum. Девять, десять. Aynı şekilde i gibi. Девять, десять. Bu ilk 10 sayıyı, 9 sayıyı hatta 9'a kadar mutlaka ezberlememiz gerekir ki sayı sistemini bunların üzerine kurabilelim, ezberleyebilelim arkadaşlar.
Bakalım. 11. Одиннадцать. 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 Двенадцать. Двенадцать. Тринадцать. Тринадцать. Четырнадцать. Четырнадцать. Пятнадцать. Пятнадцать. Шестнадцать. Bakın ne Y ne I, I olarak okuyorum. Шестнадцать. Семнадцать. Восемнадцать. Девятнадцать. İkisine dikkat edelim. Двенадцать, девятнадцать. Söylenişte çok karıştırılır. Двенадцать, девятнадцать. Ezberleme kolaylığı olsun diye söylüyorum. Bakın aslında одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать. Hepsinin sonuna bir надцать. Aslında десять. 1, 10, 2, 10. Biz 11, 12 diyoruz. Onlar da tersini yapmışlar. O şekilde ezberleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim 20, 30, 40. Двадцать, двадцать, два, двадцать. Три, тридцать, три, тридцать. Ne geldi sonuna? Sat. Sat. Yine onun bozulmuş hali. Sat. Двадцать, тридцать. İki tane farklı ezberlememiz gereken sayı var. Четыре, 4 ve сорок, 40. Сорок, сорок ve девять, 9, девяносто, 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 90, девяносто. Bu ikisini doğrudan ezberleyeceğiz. Bir kurala bağlamıyorum. Sonra пятьдесят, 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 шестьдесят, шестьдесят, семьдесят, семьдесят, восемьдесят, девяносто. Demek ki 5, 6, 7, 8'in sonuna da aslında десят diyorum. Пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, восемьдесят ve девяносто ezberleyeceğiz demiştim.
Bunlara bakalım. Yine bakın две, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Сто, двести, триста, четыреста, пятьсот, шестьсот, семьсот, восемьсот, девятьсот. Девятьсот. Sto'nun aslında ismin hallerine göre çekilmiş şekilleri. Biraz zaman içinde farklılığa uğramış. 2 ve 2'de sti, 3'te sta, 4'te sta, geri kalanda sot. Topluca durdurun, bir okuyun. Kafanızda mantığını yerleştirmeye çalışın. Ve sonuncusu 1 milyon anlamında milyon. Yine videoyu durdurun. Önce sağa, sonra sola bütün rakamları okuyun. Bu çalışmayı diğer derslerde de yapacağız arkadaşlar. 3, 13, 23, 23, 13, 3, 4, 14, 24, 24, 14, 4 şeklinde devam edin arkadaşlar. Поговорим. Biraz konuşalım. Поговорим. Biraz konuşalım. Пожалуйста. Lütfen. Скажите, пожалуйста. Söyleyiniz lütfen. Söyler misiniz lütfen? Скажите, пожалуйста. Где ваша улица? Söyler misiniz lütfen? Sizin caddeniz nerede? Videoyu durdurun ve konuşun. Столица, başkent. Наша столица, bizim başkent, başkentimiz. Вот наша столица, işte bizim başkentimiz. Вот наша столица Moskva. İşte bizim başkentimiz Moskova. Durdurun ve konuşun. Мой город, şehrim, benim şehrim. Мой родной город, benim doğduğum şehir. Это мой родной город. Bu, burası benim doğduğum şehir. Это мой родной город Peterburg. Burası benim doğduğum şehir Peterburg. Petersburg. Okuyun, ezberleyin, videoyu durdurun ve konuşun.
Покажите. Gösteriniz. Gösterir misiniz? Покажите, пожалуйста. Gösteriniz lütfen. Покажите, пожалуйста, где здесь цирк? Lütfen gösteriniz. Burada sirk nerede? Burada sirkin nerede olduğunu lütfen gösteriniz. Okuyun, ezberleyin. Videoyu durdurun ve konuşun. Фото, fotoğraf. Ваше фото, sizin fotoğrafınız. Дайте ваше фото. Fotoğrafınızı veriniz. Дайте, пожалуйста, ваше фото. Lütfen fotoğrafınızı veriniz. Okuyun, ezberleyin. Videoyu durdurun ve konuşun. Виктор. Ты знаешь, кто это? Знаю, это наш директор. Как его зовут? Иван Иванович. Виктор, ты знаешь, кто это? Victor, bunun kim olduğunu biliyor musun? Знаю, biliyorum. Это наш директор. Bu bizim müdür. Bizim müdürümüz. Как его зовут? Onun adı nedir? Ivan Ivanoviç. Okuyun, ezberleyin ve konuşun arkadaşlar. Ivan, ты не знаешь, где почта? Ivan, biliyor musun? Postane nerede? Biz biliyor musun diye soruyoruz her zaman. Bir şeyi kinayeli konuşmadığımız sürece bilmiyor musun anlamında, ama Ruslar normal biliyor musun derken ne olumsuz sıkça kullanıyorlar demiştim. Ты не знаешь, где почта? Почта, postane mi? Нет, не знаю. Hayır, bilmiyorum. Tonlamaları da yaparak okuyun arkadaşlar. Ezberleyin ve konuşun. Anton, привет. Как дела? Anton, selam. Nasılsın? Спасибо. Teşekkürler. Очень хорошо. Çok iyiyim. Спасибо. Плохо. Teşekkür ederim. Kötüyüm. Okuyun, ezberleyin ve konuşun. Скажите, это журнал Москва? Söyler misiniz bu Moskova dergisi mi? Да. Дайте, пожалуйста. Verin lütfen. Okuyun, ezberleyin ve konuşun arkadaşlar.
Anton, это твой друг? Anton, bu senin arkadaşın mı? Erkek arkadaşın mı? Да, evet. А кто он? Peki o neci? Он журналист. O gazeteci. Как его зовут? Onun adı nedir? Ivan. Okuyun ve konuşun. Что вы ответите? Что вы ответите? Siz ne cevap vereceksiniz? Siz ne cevap verirsiniz diye Türkçe'ye belki serbest çevirebiliriz. Здравствуйте. Ne cevap veririz? Merhaba. Здравствуйте. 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 Как вас зовут? Bekliyorum. Güzel. Меня зовут Mustafa. Hemen sağ tarafa bakıyorum. Можно. Можно. Как дела? Спасибо. Хорошо. Вы знаете, где метро? Да, я знаю. Извините. Ничего. Ya da пожалуйста. Спасибо. Пожалуйста. Вы знаете, кто это? Да, я знаю. А кто он? Он директор. Evet, 7. dersin 1. bölümünü bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Gelecek ders sıfatlar ve uygulamaları konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu öğrenmek istiyorsanız Perşembe günü saat 18'de yayınlanacak videoyu izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Açıklamalardaki linki tıkladığınızda sunumda olmayan bazı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.